Yeter ulan yeter be! Nedir bu senden çektiğin? Ulan! Hacı Rüstem'in kızını şey edersin, tazminat iki milyon. Ahmet Muhtar'ın yeğenini şey edersin, tazminat bir buçuk milyon. Siirtli Rüştü'nün dostunu daha kaçırırsın, tazminat dört milyon. Ulan senin uçkuruna Amerikan maliyesi bile yetişmez be! Ama bu son, son! Bu defa evleneceksin.
Ama baba!
Dört! Bütün avukatlara danıştım. Ya evleneceksin, ya da evlatlıktan reddedeceğim. Mirastan zırnık alamazsın. Ulan senin uçkuruna Amerikan maliyesi bile yetişmez be! Mirastan zırnık alamazsın. O piçi dünyaya getirmeyecektin. Her şeyi alt üst ettin. Ne güzel babamı uyutuyordum. Ayrıldık biliyor bizi.
Çocuğun babası sensin.
Olmaz olaydım. İkiniz de başıma bela oldunuz.
Senden hiçbir şey istemiyorum. Ama çocuğumu piçlikten kurtarmalısın. Bu senin vicdan borcundur.
Bırak boş lafları be. Boş cüzdanla vicdan olmuyor. Babam arabayı da dükkanı da aldı elimden. Para da vermiyor. Tam gönlünü ediyordum ki çocuk çıktı ortaya.
Onun babasısın. Adını ver, sonra ne istersen yap, razıyım. Kendim için hiçbir şey istemiyorum.
Acele etme. Önce babamı kafese koyayım.
Başka ne gelir ki elinden zaten, aldatmak. Beni sadece aldatmadın sen. Öldürdün, öldürdün Ömer.